Aslan bebek. Merhaba. Seninle oyun oynayalım mı biraz? Hadi gel. Seninle birlikte legoları birbirine takalım. Evet gel. Hadi al. Al bakalım. Al legoları al. Sen de tak anneciğim. Tak bakalım.
Doğum günü sürprizi için seni bekleyen biri var şimdi. Ne kim? Ne kim? Yani şey, Yusuf mu geldi? Bilmiyorum artık, gelip göreceksin. Ama sabah sabah niye geldi?
Tak bakalım.
Tamam.
Al bakalım. Bunu da tak. Bunu da üstüne tak anneciğim. Hadi bakalım.
Uyandı mı doğum günü kızı? Uyandı ya. Gel şuraya. Uyandı da.
Baba.
Fazla fazla şeyler yapmayın. Abartmayın diyor. Yani parti vererek hata mı yaptık ki?
Bunu da takalım.
Ya. Ama moral olsun diye yaptık biz de Bahar. Değil mi ya?
Bunu da tak anneciğim. Bak Aslan, ne yapalım biliyor musun? Bu düdüğünün üstüne takalım onları. Sonra böyle sürelim, olur mu? Olur mu annem? Hadi tak. Sür bakalım. Yap. Düdüt.
Milat yani ikisi için de.
Uuu.
Senin boşanmandan sonra verdiğimiz partiyi hatırlatmak isterim. Oğlum boşanıyor şu anda, aynı şey mi? Ya okey tamam. Değil mi?
Sür arabanı.
Mahkemede boşanmayacağım falan mı diyecek? Fazla umursamaz yani parti martiyi de akşam. E tabii diyecekse diyecek var. Biz artık ne diyecekse diyecek, karışma yani. Ya karışma yok hiç karışmıyorum. Ben de kuvvet olarak o açıdan söylüyorum. Selen'e bakayım. Yusuf'un geldiğini öğrendi tabii, 2 saatte anca şey olmuş. Hazırlamış bizim kızımız. Geleceğim ya. Ya çok güzel olmuş. Bu işe yarıyor. Yaramaz mı? Ay yok, ben kabartmak istemiyorum şu an.
Çok güzel yaptın. Hadi koy onu yere, üstüne bir tane araba koyalım. Koy yere. Koy oyuncağını, yaptığın oyuncağını yere koy. Bunun üstüne koyalım mı? Aa, çok güzel oldu. Hemen yıktık.
Aslan bebek. Aslan. Aslan. Aa, hayır yapma. Aslan, arkadaşlara bay bay yapmak ister misin? Hadi oyuncağını at yere, bay bay yapalım. Aslan. Bay bay. Bay bay.